Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Pinokyo, ne burun ama. Oh. Aa, bu cırcır böceği varken uyumak gerçekten imkansız. Biri ona bir şey söylemeli. Bay Cırcır Böceği, dinlenmem gerek. Ben büyüyen bir bebeğim çünkü.
Ah, merhaba Connie.
Ne oldu? Siz de mi uyuyamadınız?
Bu cırlama sesi kafamdan çıkmıyor.
Nesi var bu cırcır böceğinin? Polis ona büyük bir ceza kessin.
E?
Sanırım ses oradan geliyor.
Hmm, Storyland'de bir şeyler oluyor. Ha, çok uykum var.
Wow!
Bir zamanlar bir bebek varmış ve bir gösteri kuklası gibi yalan söyleyip dururmuş.
Bakın, işte orada.
İnanılmaz.
Biz gidiyoruz.
Evet, hep aynı şey.
Hey, gitmeyin bebekler. Ee, kuklamın nerede olduğunu bilmiyorum.
Hı? E?
Evet, evet, tabii.
Onu bulduğumda size bir gösteri yapacağım. Söz veriyorum.
Siz de gördünüz mü bunu? Bir ağaç gibi uzadı burnu.
<laughs> Evet, harika. Bu bana çok fazla olur. Eğlenceli değil mi? Ee,
Hı? Bak, kuklasını kaybettiğini söylemişti ama arkasında saklıyor. <gasps> Evet, bir bakalım.
hı.
Adın ne?
Adım Pinokyo.
Pinokyo, kukla tam arkanda duruyor.
Aa, buradaymış. Hiç fark etmemişim. Ben <laughs> çok dağınığım.
Hmm.
Hmm, çok tuhaf.
Oh.
Burnu yeniden uzadı.
Hmm.
Artık kuklanı bulduğuna göre gösteriye başlayabilirsin.
Evet, evet.
Ee, hayır, yapamam. Çünkü, e, çünkü üşüttüm. Evet, çok kötü üşüttüm. Hapşı.
Oh.
Hmm, buna pek inanamadım.
E? Galiba biri yalan söylüyor.
İzin ver de ateşine bakayım.
Oh.
Hmm, senin hiç ateşin yok.
<laughs>
Pinokyo soğuk almamış. Bize yalan söylemiş.
Neden bu kadar yalan söylüyorsun?
Ben mi? Ben asla yalan söylemem.
Hey, dikkat et. Her yalan söylediğinde burnun uzuyor.
Hayır, hayır. Bu doğru değil. Ben hayatım boyunca tek bir yalan bile söylemedim. Yemin ederim.
Vay, amma da uzadı.
Çok mu uzadı? Göremiyorum ama harika. Sizce biz...
Oh, dikkat edin. Oh, aa.
O kadar büyük ki her şey üstüne yapışıyor.
<laughs> Evet, palto askısı gibisin. <laughs>
Burnun o kadar uzun ki cambaz ipine benziyor.
Hey, in burnumun üstünden. Biraz saygı göster. Olamaz. Crick.
Craig, özür dilerim. Craig istemeden oldu. Aa, galiba sıkıştım.
Şu karmaşaya bak.
Craig, sen iyi misin? Burnum girişi kapattığı için ışığın geçmediğini ve karanlıkta kaldığını söylüyor.
Aa, zavallı şey korkuyor.
Lütfen Craig'i kurtarmama yardım edin.
Ha, tabii ki. Hmm. Bir, iki ve...
Üç. Craig! Aa, burun geliyor.
Burun geliyor. Aa!
Ah!
Yalan söyleyince ne olduğunu gördün mü? Yalan sadece bela getirir.
Ve Fantasy şelalesinden daha uzun bir burun. <laughs>
Şey, aslında bu kadar çok yalan için iyi bir sebebim vardı. Yüksek atlama yarışmasına katılmak için yalan söylüyordum ve bir sıra ihtiyacım vardı.
Burnunu kullanarak sıçramaya çalışmak için biraz deli olmalısın ha?
Şey, sadece ben hiç birincilik ödülü alamadım ve bir şeyde en iyi olmak istedim. Evet ama en iyi kuklacı olup arkadaşlarını mutlu edebilecekken yalan söylemeye ne gerek var? Haklısınız, yalanlarım yüzünden arkadaşlarımı incittim. Ve seni de. Gerçek şu ki hiçbir yarışma kazanmadan da yaşayabilirim. Ama arkadaşlarım olmadan asla yaşayamam. Aa, burnum.
Bakın doğruyu söyledi.
Yani artık kukla gösterini yapabilirsin.
Evet, arkadaşlarımı şaşırtmak için sabırsızlanıyorum. Belki de onlara burnu sürekli uzayan bebeğin hikayesini anlatırım. Teşekkürler bebekler.
Storyland Magic Tears. İşte böylece Pinokyo'nun burnu normale dönmüş, bir daha yalan söylememiş ve en iyi arkadaş ödülünü kazanmış.
Uzaylılar.
Hey, yalan söylersen burnun Pinokyo'nunki gibi büyür. <laughs> Ve bu harika macera da burada sona erdi.